Merhaba, ben Esin. New York Manhattan'daki evime hoş geldiniz. İki yıldır burada yaşıyorum. Eşim Brandon'la birlikte buraya taşınmadan önce bir renovasyon yaptık. Yaklaşık bir artı bir boyutunda bir ev. Central Park'a beş dakika mesafede mid-rise diyebileceğimiz otuz dört katlı bir bina burası. Yaklaşık bin dokuz yüz altmışlı yılların başında yapılmış bir bina. Girişi böyle gayet geniş, filmleri andıran bir tarz bir lobisi var. on bir yıldır aslında New York'ta yaşıyorum. iki bin on üçte master'ım için geldim. Pratt Institute'da Interior Design üzerine master'ımı yaptım. İnsanlar New York'ta on yılını tamamlayınca kendine New Yorker diyebiliyorlar. Ben de bunu kazanmış oldum bu on birinci yılda girmiş olmakla beraber. Yaklaşık beş buçuk yıldır Rap Studio'da çalışıyorum Senior Designer olarak. En son zamanlarda tasarladığımız bir kafe var, Do Not Feed Alligators diye. O proje benim için aslında çok özel. Çünkü genelde ofis projeleri yapınca sonradan gidip görme ve orayı deneyimleme pek imkanı olmuyor. Ama herkesin ortak bir şekilde paylaşabileceği bir mekan tasarlamış olmak ve kendim, arkadaşlarım, ailemle gidip orada kahve içebiliyor olmak çok güzel. Tabii tasarımda bu kadar iç içe olunca, malum e, tasarımcı olunca da evimin de onu yansıtması benim için çok önemli. Manhattan çoğunlukla yüksek binaların olduğu bir yer. Ben iki tarafı da tatmış biri olarak hayatımızın ilerleyen dönemlerinde Brooklyn'e taşınmayı diliyorum. Ama Manhattan'ın da her şeye yakınlığı, yürüyerek parka, müzeye vesaire gitme konusundaki avantajları sebebiyle de burada yaşamayı da çok seviyorum. Şu an evimizin salonundayız. Renovasyon yaptığımızda aslında biraz daha e, salon ve mutfak ayrıydı. Böyle bir yarım bir duvar vardı ve salonun oryantasyonu biraz daha farklıydı. Ama e, İkimiz de çok böyle sık misafir e, ağırlayan bir çift değiliz. E, bunun üzerine çalışmamız gerekiyor. Orası ayrı konu ama bir tane kanepenin bize yeterli olduğunu şimdilik görüyoruz. Üzerinde oturduğum kanepede Design Within Reach diye bir marka var. Onun e, bir parçası. Yanımda gördüğünüz sehpa ama aynı zamanda puf olarak da kullanılabiliyor isterseniz ya da tabure. Normann Copenhagen. Halımız Nordic Knot. Böyle natürel bir renk tercih ettik. Bu yastığı da Urban Outfitters'dan aldım. Bir tarafı gülen yüz, bir tarafı <laughs> mutsuz yüz. Hoşuma gidiyor bunu da böyle arada değiştirmek, eve farklı his katması açısından. Televizyonumuz Frame Samsung'un. Kullanmadığımız zaman farklı sanat eserleri ya da işte grafikler seçip evin e, havasını değiştiriyoruz. Onun iki yanında da tavana kadar raflarımız var. Bunlar da C B iki diye bir markadan. Şansımıza yani sanki buraya yapılmış gibi bir yükseklikte. O açıdan e, bulduğumuzda bu rafları aşırı mutlu olduk. Raflarda Brandon'ın kitapları, e, benim kitaplarım ve aynı zamanda e, onun çocukluğuna dair hep nostaljik objeler var. Aslında bu saati duvara asmak istiyorduk ama asacak doğru yeri bulamadığımız için e, beklemesi için oraya koyduk ve baktık ki aslında doğru yer orasıymış bizim için. Bu saat e, MoMA Store'dan. Onun yanında da eski bir Mac bilgisayar var. Brandon eşim e, bilgisayar mühendisi, onun merakını yansıtan bir obje ama aslında çalışan bir bilgisayar. Arada e, açıp böyle gösteriyor bana detaylarını. Ona bir tane Susan Kare printini hediye ettim. Apple'ın ikonlarını tasarlayan kişi kendisi. İmzalı bu printi çok hoşuna gitti. Çalışma odasında duvarında asılı o üç tane parça. Yine onun ikonları, tasarladığı ikonları gösteren bir battaniye var televizyon karşısında sırtımıza aldığımız. İki yıl önce de benim doğum günümde ben The Office'i çok seviyorum. Yani o biraz şey fanatik derecesinde. Bana onların ofis plağını Rainn Wilson imzalı olan, Dwight karakterinin imzalı olanını hediye etti. O da ofis alanımızdaki kapının üzerinde bulunmakta. Kapıya onu astıktan sonra şeyi fark ettik. Aslında evin farklı alanlarındaki kapıları bu temayı devam ettirebiliriz. Çünkü o The Office yazan plak çok standart, her yapı marketinde bulabildiğiniz bir ürün. Arkamda gördüğünüz beyaz bitki ünitesi Design Within Reach'ten. Bitkilere zarar vermeyecek şekilde onların üzerine bir şeyler eklemeyi böyle hep istiyordum.
Amazon'da dolaşırken Miyazaki'nin bu Dust Bunny karakterleri var. Onların fosforlu versiyonlarını yapmışlar. Şu an evimizin mutfağındayız. Buzdolabını ve yanına da bir tane kiler tarzı bir depolama alanı yaptık. Ve koridorun diğer tarafında da onu dar bir temizlik malzemelerini, ilaçları koyduğumuz bir depolama alanı olarak değerlendirdik. Mutfağımıza da çeşitli tasarım objelerini aslında koymayı seviyoruz. Önümde gördüğünüz kartondan çiçekleri en son gittiğimiz Amsterdam seyahatinden aldık. Studio Roof diye bir markanın. Tabii ki bir Türk'ün olmazsa olmazı çaydanlık. Bu minik versiyonu, bir tane daha var büyük. E, hafta sonları çay demlemeyi seviyorum. Genelde New York'ta balkon çok e, her dairede olan bir şey değil ama tabii bir Türk olarak bir balkonun e, tadını bilen bir insan olduğum için e, bu evin de bir balkonun oluşu beni çok mutlu ediyor. Duvardaki çerçeveler benim eski evimden. Sonra buraya taşınınca da birkaç tane şey ekledik ve Brandon'ın da e, kendi evinde bulunanları astık. Bu Defne Deniz Acaroğlu. Annem hediye aldı. Yine onun da yanında yaptığı sulu boya ayrı bir illüstrasyon var. E, onun kaleminden çıktı. Onun üzerinde bir tane yağlı boya e, çerçeve var. Atölye hocamız Mahir Güven'in bir eseri. Mimar Sinan'a hazırlanırken e, hocamdı ve onun e, bir anısının oluşu kendi evimde beni mutlu ediyor. Onu da bir annemin hediyesini aynı şekilde. Onun dışında yine benim de iki üç tane illüstrasyonum var. E, onları da duvara asmayı tercih ettik ve ahşap çerçevelerle de böyle bir hani hepsini bir konsepte e, bir araya getirmeyi sevdik.
Dairemizin çalışma alanındayız. Ee, salondan doğru bir kapıyla açılıyor burası. Ee, renovasyon sırasında o kapıyı biz kendimiz ekledik. Ee, burası aslında sadece bir tane büyük bir yatak odasıydı. Ama e, ikimiz de eşimle birlikte evden e, çoğunlukla çalıştığımız için bir çalışma alanı yaratmak istedik kendimize ve e, böyle bir tezgah tarzı bir masa çözümüyle de yan yana oturup toplantılar haricinde rahatça çalışabiliyoruz. Tabii yatak odasıyla çalışma alanını ayırmak adına da böyle bir ray e, paravan sistemi tercih ettik. Gün ışığını da az çok içeri almak adına biraz bir opak e, plexi tarz bir malzeme kullandık. Eşimle birlikte bu çalışma tezgahını paylaşırken aslında böyle bir iki tarafı da aynı yapmak istedik. Bir nevi böyle ortadan e, yansıma gibi. Onun tarafındaki aydınlatma kırmızı, benim tarafımdaki aydınlatma mavi, aynı tasarımın. Üzerinde bulunduğum halı Eskişehir'den. E, iki sene önce kısa bir seyahate gitmiştik orada. Oradaki modern müze, Odun Pazarı'ndaki e, onun shop'undan aldık. Keson olarak da Magis'in üç üç yüz altmış diye bir tasarımı. Pencerenin üzerinde bulunan yerde de üç tane e, saat koymak istedik. Biraz aslında böyle tipik ofis duvarlarına atıfta bulunmak adına. Tabii ki ortadaki New York saati, bana yakın olan taraf İstanbul saati, ona yakın olan tarafta da I don't know'un kısaltması I D K yazdık. Ve üzerindeki saat şu anda aslında e, Seattle saatini gösteriyor. Çünkü o benim Brandon orada e, takım arkadaşlarıyla çalışıyor. Bir kısım tasarım ve işte mimari kitapları yer alıyor bu raflarımızda.
Yatak odasında da simetri bizim için önemliydi. İkimizin de tarafında tabii genelde son zamanlarda bir Apple Watch kullanımı arttığı için ikimizin de var. Bunu şarj etmek adına biraz daha esprili olsun diye bu salonumuzda olan Apple'ın eski bilgisayarının böyle bir formunda bir şarj standı aldık kendimize. Aydınlatmalarımız da ben kendiminkini kendim oluşturdum. Bu Hey Design'ın farklı formları olan bir aydınlatma. Tercih edip kendiniz farklı bir şekil oluşturabiliyorsunuz. Çok sevdiğim bir marka var, Lazy Off diye, Londra asıllı bir marka. Onların böyle ara ara yaptıkları koleksiyonda ev ürünleri de koyuyorlar. Bu halı da onun bir parçası aslında. E, görünce edinmek istedim. Yatak örtümüz e, yine çok sevdiğim bir marka, New York, Brooklyn asıllı Deuce and Deuce diye bir e, marka. Yatağın yanında da bir sürgü kapıyla ayrılmış bir giyim alanı var. Şimdi yatak odasından banyoya doğru olan alana geçiyoruz. Bahsetmiş olduğum bu kapılardaki plakalarda yatak odasının özellikle employees only olanı seçtik. Renovasyon yapmadan önce bu koridordan mutfağa geçiş vardı. Ama biz e, her e, noktasını verimli kullanmak adına buradan da bir depolama alanı yaratmak istedik. Ve e, buraya bir tane dolap yaptık. Burada genelde ilaçlarımız, işte temizlik malzemeleri, tuvalet kağıtları vesaire oluyor. Çünkü derinliği çok fazla değil diğer tarafında e, buzdolabı olduğu için. Hemen bunun karşısında da e, banyomuz var. E, yine renkli ve bizi yansıtan bir e, tasarım olsun diyerekten bir duvar kağıdı tercih ettik. Bu du- duvar kağıdının tasarımcısı John Bergerman diye bir sanatçı. Çizimleri çok esprili ve bu duvar kağıdındaki e, tekrar eden desen de aslında e, farklı bir e, medium denerken kullandığı işte hamurlardan yaptığı karakterlerle oluşturuyor. Duvardaki seramiklerimizi belli bir noktada kesip e, üst parçada kullandık o duvar kağıdını ve tavana doğru devam ettik ve banyoya girdiğiniz anda o karakterler size aslında bakıyor. Çünkü oryantasyonu o şekilde tercih ettik.
Şimdi giriş alanına doğru geçiyoruz. Burada da minik bir depolama alanımız var. Farklı malzemeleri tuttuğumuz. Hemen bu duvarda dört tane tabak görüyorsunuz. Aslında bunlar yani duvara asılı böyle sanat eseri tabaklar değil ama yine aynı tasarımcının ya da e, sanatçının John Bergerman'ın tasarımı. Duvarımıza geçelim. Burada ilk başta düz bırakacaktık siyah. Sonra tabii ben illüstrasyon yapmayı da seviyorum, böyle karakterler çizmeyi. E, Brandon'la birlikte burayı hani bu şekilde değerlendirelim dedik. Ve aslında yakından baktığınızda duvardaki karakterler bizim evin detaylarından e, esinlenip konmuş karakterler. Mesela şuradaki e, karakter salonumuzda oradaki berjerde oturan Gary, aslında ismi Lazy Oaf'un yine bir oradan aldığım bir e, ürün. Onun yanı sıra aşağıdaki sandalye yine e, illüstre ettiğim, yanında gerçek hali duruyor. E, iki bin on dörtte Kopenhag'da bir yaz, yaz okuluna gitmiştim. Orada aslında ben kendim marangozhanede yaptım. Hemen giriş kapısının e, sol tarafında da böyle bir e, gizlediğimiz çalışma alanımız var diyeyim ya da böyle bir workshop, atölye gibi. E, bunu da yine böyle bir kapıyı da kapıdan geçirim yapmak istemedik. Panellerle e, birlikte gizledik. Yine basaç sistemi kullanıp burayı değerlendirdik. İçerisinde de işte bir sürü ikimizin de farklı hobileri var. Onları hep böyle organize ettiğimiz, kutuladığımız bir yer. Karakter katmak istediğimiz için böyle merakımız olan şeyleri yansıtan stickerlar sipariş edip oraya böyle bütün sanki bir barın tuvaletiymiş gibi, New York'ta çok aslında her barda görebilirsiniz böyle duvarlarında içeride stickerlar yapıştırmış, biraz bir vandalizmi andıran. Biz de kendimizce kendi duvarlarımızı biraz vandalizme maruz bıraktık. Girişte kullandığımız aydınlatma aslında bir yoya formunda, Andrew Nair'in tasarımı. Çok hoşumuza gitti. Tabii biraz yüksek tavanlı olmadığı için tavana yakın astık. O sebepten doğru hani belki o yoyo detayı çok gözükmüyor olabilir. Ama aynı tasarımcının yine farklı bir aydınlatmasını da masa, yemek masamız için tercih ettik. Masamız ve işte şuradaki iki sandalye Hey Design'ın. Bankımız aslında çok sevdiğimiz bir parça, Mustache Design'ın. Orada biraz gizli ama şeyi de hoşuma gidiyor, böyle misafir geldiğinde böyle masayı biraz bir ötelediğimizde aa çok ilginçmiş diye kendileri orada keşf, keşfediyorlar.
Bu köşemizle beraber aslında evin böyle bir üç yüz altmış derece turunu yapmış olduk sizinle. Dairenin bu Türkiye dışındaki bölümlerinde yer almaktan ayrıyetten çok mutluyum. Benim için çok gurur verici bir şey. Ee, ve umarım küçük evimizi turlarken e, size bir nebze de olsa e, bir tebessüm gelmiştir. Çünkü e, biz eve gelen misafirlerde de hep bunu hissediyoruz. Böyle detaylarda kaybolup aslında biraz çocukluklarına götürüyor gördükleri şeyler. Umarım siz de aynı duyguları yaşamışsınızdır. New York'tan herkese selam.